Arkadaşlar hepinize TOTOGOL ailesinden tekrardan selamlar. Yine bugünkü konuğumuz hepimizin bildiği, severek izlediği, numeroloji uzmanı da dediğimiz Ressam ustamız. Ressam abim hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederim kardeşim.
Nasılsın, iyisin inşallah. Sürekli görüşüyoruz ama
Evet.
iyi.
Teşekkür ederim. İyiyim. Bu davetiniz için de çok mutlu oldum. Ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Kanalınızda hayırlı olsun ve başarılarınızın artarak devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim ben de. İnşallah zamanla sizler sayesinde daha iyi yerlere geleceğiz abim benim. Çok çok sağ olun.
Sağ olun.
Seni bekleyen Hedef 15 ailesinde bayağı kişi var. Takipçim var. Numeroloji oran analizi falan yapıyorsun.
Eksik olmasınlar, sağ olsunlar sizle birlikte. Sağ olun.
Teşekkür ederim abim. İlk önce abi çok seni tutmayayım. İlk önce bu haftaki altından geçen maçları sorayım dedim. Şimdi listeyi de açtım, önümde açık Hedef 15'te.
Evet. Ben de ekranımdan da arkadaşlara göstereceğim. Numerolojide hakikaten toplam puanlar farklı bir sonuca götürebiliyor. Biz tabii yaz ve kış sistemi diye ikiye ayırdım. Ben bir istatistik iş genel rekabetten çıkan sonuçlar ayrı oluyor. Numerolojinin kendisini teşkil eden işte birkaç yıldır sitede verdiğim fikstür, oynanma sırası, nümerik analiz ve oynanma saatine göre dörtlü sistem ayrı bir kış sistemi olarak lanse ediyorum onu. Sonra toplam puanlamaya geçiyorum. Onlar ise A artı B, AB değil C'yi veriyor. Çok ilginç bir sonuç çıkarıyor. Bir kısaca söyleyecek olursam yaz sisteminde Manchester City, kış sisteminde herhangi bir net sonuç çıkmadı. Ama toplam puanlamada 4 tane bankomuz çıktı. Fakat biz bunları da baz almayıp her üç kolonda çıkan takımı baz aldığımızdan orada Başakşehir'le Manchester City haftanın bankoların bankosu olarak çıktılar. Öncelikle bu neticeyi baştan bir söyleyeyim <laughs> diye düşündüm.
Ya, yani Başakşehir ve Manchester City, yani numerolojiye göre tabii ki herkes kendi tercihinde tabii ki özgür.
Evet, evet.
Biz sadece fikrimizi numerolojiye çıkanı söylüyoruz.
Gayet tabii, gayet tabii.
Manchester City ve Başakşehir bir olaraktan görünüyor.
Evet, bu ikisi haftanın bankoları bankosu gibi çıktı. Tabii biz rakamların yalancısıyız. Yoksa bizim tabii gönlümüzden geçen aslanlar, düşünceler, şeyler değişebiliyor. Biz rakamları istatistikler ne vermişse onları arkadaşlara aktarıyoruz. Yoksa tabii ki içimizden geçen sürpriz duygular, efendim hissiyatlar değişebilir. Onları ne yapacağız? Bunları yanına koyarsak, eğer kale alacaksak, baz alacaksak iyi olur. Çünkü hissiyatımıza da önem vermeliyiz. Bir insanın içine bir şans malum olmuşsa başkasının ne dediğine çok fazla meyletmemelidir. Ama karşıdakine bir değer verip dinleyip onu esas alıyorsa da yine de içinde sesini bırakmamalıdır. Her iki noktayı da dikkate almak lazım.
Yani
Yani iç hissiyat bu şans oyununda temel bir unsur, onu demek istiyorum.
Tabii ki, tabii ki haklısınız. Ya bu hafta mesela Dicle Han ustamdı yanlış hatırlamıyorum. Saruman'la beraber hedef 15'ten bilmişti.
Evet, ikisini de bu vesileyle tebrik ediyoruz.
Yani çok çok tebrik ediyoruz. Yani ben bankoların bankosu diyorum. Dün Saruman ustamla da yaptık bu videoyu zaten. Banko diyorum ben Fenerbahçe'ye ama helal olsun bildiler yani. Sıfırını ben...
Gerçekten çok zordu ve büyük tebrik gerekiyor. Ben de şahsen haftanın bankosu çıkarmıştım Fenerbahçe'yi ama gerçekten büyük cesaret, tebrike şayan bir iş gerçekten.
Evet. Başka banko çıkıyor mu numerolojide? Ya zaten siz az sonra ekranda da göstereceksiniz ama ben ondan önce bir sorayım dedim ön bilgi.
Şimdi toplam puanı 4 tane çıktı. Başakşehir ve Manchester City haftanın bankosu çıktılar ama toplam puanlamada Kasımpaşa ile Fenerbahçe de çıktı. O açıdan Kasımpaşa ile Fenerbahçe'yi de ikinci banko olarak öneriyorum. Yani dörtlü banko olarak. Zaten toplam puanlamada çıktı bu ikisi. Diğer tablolarımız da var. Mesela kış sisteminin tablosunda farklı çıkan ne var? Valencia çıktı. Ben şahsi olarak mesela tutmuyorum ama çıktı. Sonuçta bu kış sistemi dediğimiz numerolojik sistemde fikstür, oynanma sırası, nümerik analiz ve oynanma saati gibi pek çok parametre var. Yani orada banko çıkan bir takım da boş çıkmıyor. Epey bir analiz neticesinde çıkıyor. Bulundursunlar derim. Şeye gelince de yaz sistemine, bu da tabii gerek top sayılarının istatistiği, top sayılar malum bir takımın formunu veren sayılardır. Kendi aralarında oynadıkları iç sahadaki maçlar, genel maçlar, bu üçünün de harmanlamasıyla oluşan sistemde de epey bir banko çıktı, 8 adet. Onları da kısaca sayarsak Alanyaspor, Galatasaray, Başakşehir, Pendik Spor ilginç olarak çıktı <laughs> rakamsal açıdan. Onun da sebebi top istatistiğinden kaynaklı olarak çıktı. Yoksa Trabzonspor'la sadece bir kere karşılaşmışlar. O müsabakayı Trabzonspor kazanmış. İç sahada henüz karşılaşmamışlar. Ama top istatistiklerinde yeterli bir veri olduğundan o veride de ev sahibi çok fahiş bir farkla 7-1-2 top sayısında önde olduğundan Pendik Spor çıkmış oldu. Yoksa Pendik'in kendi nevi şahsına münhasır bir pozisyon değil. Form durumunun sondaki düzeltmesinden kaynaklı olarak çıkan bu 7-1-2 orantısının getirdiği bir sonuç olarak ifade edelim. Evet, devam edersek Fenerbahçe, Efendim, sonra Paris Saint-Germain, Nantes'a bariz bir üstünlüğü var tabii ki. O da banko çıktı. City ve en sonunda Lazio olmak üzere yaz sisteminde bolca 8 banko çıkmış oldu Uğur kardeşim.
Yani ben bu haftanın tabii numeroloji olarak söylüyorsunuz ama Lazio'nun Şampiyonlar Ligi maçı var ya bugün sanırım o da. Bir patlama yaşar mı acaba?
Evet.
Yani böyle numerolojide yani şu bu hafta patlayacak yani bir %10'luk, %15'lik, %20'lik dediğiniz maç var mı peki?
Ben tehlikeli olarak iki rakamının çıktığı bu Hatayspor maçını gördüm. Çok da karmaşık ve kapatılması gerektiğini düşünüyorum. Bu iki rakamı hakikaten ne zaman desek geldi. Bir bu hafta Galatasaray konusunda Başakşehir'den gelemedi ama hakikaten Hatay maçında rekabet analizi banko beraberlik çıkmış iç ve dışta. Rakam analizi olarak o tehlikeli iki satırı Sivasspor'u işaret ediyor. Ama Hatay'da malum kendi sahasında canavar olan bir takım. Hakikaten çok sıkıntı ama ben şahsen asla Sivasspor'suz oynamayacağım orayı.
Yani kapatılabilecek maçlar.
Yani Sivasspor haftanın bombası ilan ediyorum. Keza Kasımpaşa Karagümrük maçlarında her ne kadar bu hafta Kasımpaşa çıkmış olsa da birbirleriyle gol düellosu şeklinde pandemi yıllarından hatırlarız.
Evet.
Geçen çok da zevkli mücadele eden iki takımdır. Dolayısıyla Karagümrük yine Karagümrük'ü konuşturma tehlikesi var o maçta. Ummadığımız zaman zaten taş baş yararmış. O açıdan Karagümrüksüz oynamak 1-2 ağırlıklı düşünüyorum. Pek berabere bitmez gibi düşünüyorum. Bol gollü de düşünüyorum açıkçası. Yani en az bir 4-5 gol bekliyorum o maçtan. Keza Ankaragücü Galatasaray maçında hakikaten insan o ligin sonundaki Galatasaray'ın 8 tane attığı yıllar öncesi rekabeti aklına getiriyor. Bir de Rizespor Fenerbahçe maçında Fenerbahçe'nin 103 golle şampiyon olduğu o 5-0 yendi Hasan Bezir yılları aklına geliyor. Çok bariz öyle hatıralarda kalan iki tane yılları
Programı bugün. İki arkadaşımız da Saruhan'la birlikte diğer arkadaşı da tebrik ediyorum. Şöyle izah edeyim. Bu hafta top sayıları ve istatistiklerinde 4 tane banko çıktı. Alanyaspor, Başakşehir, Pendikspor, Manchester City. İş ve genel rekabette tabii kırmızıyla gördüğünüz bankoları epey fazla saymayalım. Her üçünde de banko çıkan Manchester City bu istatistik ve rekabet sisteminin haftanın bankosu oldu. Nümerolojik sistemde 4 sütunumuz var. Bilenler biliyor siteden. Fikstür, oynanma sırası, nümerik ve saati olarak veriyoruz onları sizlere. Burada 4'te 4 çıkan olmadı. O yüzden bu sisteme göre herhangi bir haftanın bankosu olmadı. Lakin ramak kala kim kaldı derseniz Manchester City 2 puanla kaybetti. Kasımpaşa da 1 puanla kaybetti. Çıksaydı onlar çıkacaktı. Çok az bir farkla çıkamadılar.
Şimdi bu sağda da sarıyla boyanmış genel şablonlarımız var biliyorsunuz. Toplam şablonları diyoruz buna. Şu birinci şablonumuz şuradaki üçlü sistemimizin şablonu olmuş oluyor. Rekabet sisteminin. Burada 8 adet banko var. Bunları da gördüğünüz gibi işte Alanyaspor, ikinci sırada Galatasaray, dördüncü sırada Başakşehir, efendim 9. sırada ilginçtir Pendikspor banko çıktı. Rakamların diliyle konuşuyorum. 10. sırada Fenerbahçe, 12'de Paris Saint-Germain, 13'te Manchester City ve 15'te Lazio bu sistemin 8 bankosu olarak çıktılar. Şu ortadaki numerolojik sistemin şablonu. Bu şablonda da şu 4 sütunun puanlaması neticesinde ortaya çıkıyor. Bu puanlamada da 4. sıradaki Başakşehir, 8. sıradaki Kasımpaşa, 13. sırada Manchester City ve 14'te Valencia banko çıktılar. Genel toplamda ise 4 bankomuz ortaya çıktı. Başakşehir, Kasımpaşa, Fenerbahçe ve Manchester City. Ama biz neyle haftanın bankosunu ilan ediyoruz? 3 sütunda çıkan takımla. Burada 4 numaradaki Başakşehir 3 sütunda çıktığı için bir de Manchester City ona eşlik ediyor. Bu ikisi haftanın bankolarının bankosu olarak sizlere öneriyoruz. Rakamlar bunu söyledi. Başakşehir ve Manchester City. Evet, şimdi çıkardığımız bizim meşhur tablomuza gelelim. Malum fikstürümüz bu bizim. Yani şu gördüğünüz her bir sütun arkadaşlar haftanın toto neticeleri. Mesela bu da geçtiğimiz haftanın toto neticeleriydi. Burada belli istikrarlar devam ediyor mu? Pek çoğu artık ilk imza etmiyor ama edenler var mı? Var. Fakat bu hafta pek bir şey ifade etmiyor. Ben bir göz gezdirdim. Mesela 4. sırada hala ev sürprizi gelmedi hiçbir zaman. Ama ev zaten favori. O açıdan eğer deplasman favori olsaydı baz alırdık yazma diye. Keza aynı şekilde 7. sırada ev sürprizi hiç gelmiyor ama Sivas değil Hatay favori. O açıdan o da bir şey ifade etmiyor. Bir yerde daha vardı size bu konuda söyleyeceğim. Efendim. Evet, 10. sırada ev sürprizi gelmiyor. Burada da bir tane gelmiş, özür dilerim. Rizespor kısmında bir tane gelmiş. Ve sanırım yok iki tane işte. Onlarda da dediğim gibi evler zaten favori olduğundan bir şey ifade etmiyor.
Bir de bizim meşhur her zaman sorduğumuz 2 numara bu hafta kimde? <laughs> O meşhur ikilerin geldiği satır bu hafta 3. maçta Hatayspor maçında. Evet, hep iki rakamının ve sürprizin geldiği, hatta rakam olarak ikinin çok çok fazla geldiği bir satır. Her hafta dikkat çekiyoruz ona. Bu hafta gerçi o konuda Başakşehir'i çektik ama rakibi de Galatasaray'dı. <laughs> O pek mahal vermedi. Fakat Sivasspor'a dikkat diyoruz ama öyle bir kapatılması gereken bir maç gibi o çok ilginçtir. Size şöyle göstereyim. Rekabet analizinde hep berabere kalmışlar. Her ikisi de iç ve dışta banko berabere çıktı. Hatay malum zaten evinde çok iyi oynayan bir ekip ve numerolojide de fikstür ve saatinde kendisi banko çıktı. Ama oynanma sırasında gördüğünüz gibi 3-5'e 8. Hakikaten Sivasspor çıkınca 3 açıdan da bir denge sağlanmış oldu. O yüzden tamı tamına kapatılması gereken bir maç. Tablolarda ne yapmışız Hatay maçına bir göz gezdirsek hakikaten 32-30-37 çok yakın sonuçlar birbirine. Dolayısıyla inisiyatif kullanılırsa da en sonda 1-2'ye karar kılmışım ben. Şablonda gördüğünüz gibi. Her ne kadar rekabetler ikisi de berabere çıktı ama puanlama açısından 74, 63, 55, artık 55'i ekart etmişim. 1-2 demişim ama 0 da gerçi yapılabilir, hesaba katılabilir diyorum. Onun haricinde çok bariz şu gelmez dediğimiz bir sonuç yok. Rekabet analizlerine bir bakalım. Alanya birer kere gerçi oynamışlar ama 1-1 kalmış. Evinde hiç yenememiş Adana Demirspor'u ama hakikaten çok kötü tasfiye sürecinde olan bir Adana Demirspor var. O açıdan da onu çok kale alamayız. Yeterli bir veri yok. Keza yabancılardan Nantes PSG maçında hiç beraberlik yaşanmamış. Zaten Banko PSG çıktı. City maçında da City'nin iç sahasında hiçbir zaman beraberlik yaşanmamış. 5'e 1 gibi ezici bir rekabet üstünlüğü var City'nin. Ama şunu da demeden geçemeyeceğim. Yani Chelsea gibi bir takım da %5'lik oynanma oranına layık değil. Yani o kadar da aşağılamanın ben doğru olduğunu düşünmüyorum. Şahsen benim bütçem el vermiş olsa Chelsea'nin beraberliğini City'nin yanına koyarım. O kadar da <laughs> bilmiyorum, kale alınmayacak derecede küçük bir takım değil. Neticede Manchester City'nin de nice nice takımlara puan verdiğini gördük bu sene bilhassa. Eski formu da yok. Eski mükemmeliyetinin aşağısında bir durumu var. Tabii ki pek çok takımdan, pek çok yakın takipçisinden gömlek gömlek fersah fersah üstünlüğü var. Bu inkar edilemez ama yine de bu seneki kendi çok çok üstünlüğünü sadece üstünlüğe düşürdü diyebiliriz. O açıdan çok da küçümsemeyelim Chelsea'yi diye bir tavsiyede bulunmak isterim geniş bütçeli kuponlar için. Onun haricinde bu hafta özellikle ve özellikle korktuğum Ne olabilir? Formda Samsunspor deplasmanında çok zayıf ama evinde de hakikaten çok güçlü olan Gaziantep zaten düşme hattından çıkmak istiyor. Ona puan verebilir mi bilemiyorum ama çevirme yeteneği de olan bir takım haline geldi Samsunspor, Pendikspor gibi. O açıdan o maçta Gaziantep'in yanına 1-0 koymanızı muhakkak surette tavsiye ederim. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Fenerbahçe maçını görünce Hasan Vezir'in 89'da rekor 103 golle şampiyon olduğu Fenerbahçe aklıma geldi. Banko görüyorum. Rakamlar çıkarmadı ama benim içimden banko geçiyor. Rizespor Fenerbahçe maçı dendi mi? Yani hep o 0-5'lik skor haftanın ilk günü yaptıkları 5-0'lık galibiyet deplasmanda üstelik. Aynı maçın tekrarı gibi görünüyor ama yağışlı havalarda da Rizespor iklimi gereği sever. Olumsuz hava koşullarından bu profesyonellikle nedenle Fenerbahçe etkilenir bilinmez ama tabii ki gömlek farkı da var. Bu sene gerçi çok da formda bir Rizespor vardı birkaç haftadır kötü gidişine rağmen. Nelerde zorluk çıkarır ben kestiremiyorum ama yine Fenerbahçe'nin farklı bir galibiyetle oradan ayrılacağına inancım tam. Keza Galatasaray'ın da Ankaragücü maçı malum şampiyonlukta 8-0 yenip çok konuşulan bir <laughs> maça imza atmıştı 89'da. O maç aklıma geliyor. Bu iki efsane maç her iki takım için de Galatasaray ve Fenerbahçe'yi belki de dört büyükleri bu hafta tek atmaya yol açabilir diye düşünüyorum. Çünkü Beşiktaş'ın da bariz Konyaspor ki Konyaspor da Adana Demirspor gibi bu sezonun ortasından bir anda bir düşüşe geçen takım haline geldi. Tekrar yükselişe geçerler mi bilinmez. Ama yani bu hafta biraz böyle dört büyüklerin haftası gibi geliyor, içime doğuyor. Ama her maç tabii ki ligimizde zorluğa müsait. Evet, sözü çok fazla uzattım. Çok çok teşekkür ediyorum. Biz yine konuşmamıza devam edelim Uğur kardeşimle. Şimdilik benim ekranın işi bu kadar. Toparlıyoruz.